Merhaba değerli izleyenler, Bodrum Gündoğan'dan devam ediyoruz sektör yolculuğumuza. Rent a Car'la ilgili aslında çok hoş, çok özel bir mekandayız. yetmişlerin, ellilerin esintilerini bulabileceğimiz çok güzel bir mekandayız. Yanımızda firma sahibi Sayın Refai Kıyaker var. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Bizleri ağırladığınız için biz çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerimize geçmeden önce sizleri biraz tanımak istiyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ee, ismim Refai Kıyaker. Firmamızın merkezi on sekiz yıl önce Ankara'da kurulmuş olup burada da Bodrum'da beş yıldır e, şube olarak hizmet vermekteyiz. E, hizmetlerimiz arasında araç kiralama, motosiklet, scooter kiralama ve karavan kiralama gibi e, hizmetleri Bodrum'daki gelen misafirlerimize e, sunuyoruz.
Hı hı.
Böyle bir konsept oluşturduk. E, bu şekilde hizmet veriyoruz.
Harika. Çok güzel. Şimdi pandemiyle beraber biliyorsunuz ki yaşam koşulları çok değişti.
Evet.
İnsanlar artık buraya akın etti, burada yaşamaya devam ediyor. Bu anlamda rent a car hizmeti olarak kısa dönemli ve uzun dönemli olarak düşünüldüğünde fiyat performans olarak neler aktaracaksınız?
Tabii ki e, minimum üç günlük araç kiraya verebiliyoruz. üç günden sonra e, yedi gün, on beş gün, bir ay ve bir yıl olarak uzun dönemde kiralama yapabiliyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok mersi, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.